Arayış içinde bir danışan var bugün karşımızda.
Kendi kendime kavga ettiğimi fark ettim. Benim ailem daha çok tek bir amaca hizmet etme üstüne beni eğitti, büyüttü.
Düşüncelerini, davranışlarını, hatta duygularını ifade etmek konusunda güçlükler yaşıyordu.
Belki de <laughs> komik gelebilir ama ruj sürmek istedim.
Onun merak dolu, bazen de kaygı dolu arayışına şahit olacaksınız. Merhabalar. Arayış içinde bir danışan var bugün karşımızda. Düşüncelerini, davranışlarını, hatta duygularını ifade etmek konusunda güçlükler yaşıyordu. Bugün onunla birlikteyiz. Onun merak dolu, bazen de kaygı dolu arayışına şahit olacaksınız. Merhaba, hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk.
Bizi kabul ettiğin için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Neydi terapi sürecine seni yönlendiren yaşantın?
Şöyle diyebilirim aslında. Yalnızlık olabilir. Yalnız hissetmek, kendini anlatamamak, anlatabilecek birini bulamamak belki. Yani tamamen fiziksel olarak yalnız olmak değil aslında. Hissel olarak yalnız olmak desem daha doğru olur. Konuşabilmek, anlatabilmek istiyordum ya da anlayabilmek istiyordum neyin neden olduğunu. Belki bu yüzdendir.
Duygularınla kavga içindeydin.
Evet.
Nasıl bir kavgaydı?
Nasıl bir kavgaydı? Bitmeyen, durmayan, artan, devam eden. Belki de durdurmak istemediğim bir kavgaydı. Durdurmaya çalıştım, hissetmemeye çalıştım, hissetmeye çalıştım. Çok zorlayıcıydı. Belki düşüncemle duygum arasındaydım. Her zaman hayatım boyunca, doğduğumdan beri.
Kendimi anlatabilmek istedim veya kendi yolumu çizebilmek istedim her zaman. Şartlar zordu. O şartların içinde de kendimi var etmeye çalıştım belki. Ve hissettiğim, hissetmeye çalıştığım şeyler hayatımı şekillendirdi. Kaçmak istediklerim aslında <laughs> cümle. Kaçmak istediklerim sayesinde şu anda buradayım belki de.
Ne kadar sürdü bu mücadele?
Lisans eğitimimi bitirdikten sonra, daha doğrusu doğduğumdan beri vardı. Lisanstan sonra hayatımın dönüm noktası oldu diyebilirim. Başka bir yere gitmek, ailemden kopmak. Bazı şeyleri düşünmemi gerektirdi. Bazı şeyleri gördüm. Farklı hayatlar gördüm. Bu süreç aslında en zorlayıcı şey oldu. Hayatımı şekillendiren şey oldu. Farklılık belki de hiç görmediğim bir şeydi. Ve bir farklılık görünce de ondan kaçamadım. Kaçmak istedim ama kaçamadım. İyi ki de kaçamamışım aslında. Çünkü istediğim şeyler, umduğum şeyler, hayalim, hayatım hepsi elimden kayıp gidecekti. Lisansüstü 23 yaşındaydım. 23 yaşından sonra bir şeyleri fark etmeye başladım. Birkaç yılda oldu aslında her şey ama 30 yaşıma kadar artık bir karar verdim hayatımı nasıl şekillendirmekle ilgili.
Süren yaşamın içerisinde bir mücadele yöntemi, aslında bir baş etme yöntemi diyelim, kullanmışsın ve az önce ailemden uzağa gitmek, ailemden uzaklaşmak dedin. Baş etme yöntemlerinden biri belki de buydu. Başka neler vardı?
Sustuğum şeyler, içimde konuştuğum şeyler. Yani aslında şöyle açıklayabilirim. Sustuğum şeylerin hepsiyle kendi kendime kavga ettiğimi fark ettim. Kendi kendime anlattığımı, kendi kendime ağladığımı, belki kendi kendime bağırdığımı, kendi kendime dans ettiğimi. Yani yaşamak istediğim şeyler, ailemle yaşamak istiyordum aslında bunların hepsini. Ama mümkün değildi. Bu yüzden de yaşamak istediğim veya hayatımı beni şekillendiren unsurlardan dolayı duygularımı hep kaçarak yaşadım. Ve kaçtığım şeylerin hepsiyle de çok zor bir şekilde yüzleştim. Kendi kendime yaptım bunu ama sonucunda çok zor oldu.
Kaçışların sence nereden kaynaklanıyordu?
Değerler olabilir.
Hayata bakış açım olabilir. Doğduğum ev olabilir. Çok sevgi dolu bir ailede büyüdüm aslında. Yani kesinlikle minnettarım. Her zaman yanımdalardı. Konuşurduk aslında. Yani her şeyi konuşabilirdik belli bir raddeye kadar. Belli bir raddeden sonra söylemek istediğim şeyleri değiştirmek zorundaydım içimden.
Hangi raddeden sonra?
İstediğim şeylerle ilgili olan radde belki de.
İsteklerini açıkça söyleyemediğin bir döneme geldin. Neydi isteklerin?
Çok mutlu bir insandım aslında. Sadece fark ettim ki duygularımı belli kriterlere göre yaşamak zorunda değilim. Yani bazı durumlar beni çok zorladı. Yani maddi, manevi, ailem her zaman yanımda olsa da. Mesela gece geç saatte dışarıya çıkmak istedim. Hayatımı yaşamak istedim. Okumak istiyordum. Okumak istediğim bölüm öğretmenlikti aslında. Sonra ilahiyatla başladı aslında benim maceram, <laughs> hayatı sorgulamam. Hepimizin belli bir yolu vardır hayatta. Bunu biliyordum. Ama bu yol tek bir amaca hizmet etmek zorunda değildi. Benim ailem daha çok tek bir amaca hizmet etme üstüne beni eğitti, büyüttü. Minnettarım. Çok iyi insanlar. Ama anlayamadıkları veya benim anlamak istediğim bir sürü şey vardı. Bunları açmaya çalışmak bile çok büyük kavgalara sebep oldu.
Neyi anlamak istiyordun?
Hayatımı rahat bir şekilde yaşamak istedim.
Ne vardı bu rahatlığın içinde?
Belki de <laughs> komik gelebilir ama ruj sürmek istedim. Kırmızı bir ruj sürüp o şekilde dışarıya çıkmak istedim. Dans etmek istedim. Arkadaşlarımla birlikte dışarıya çıkmak istedim. Eğlenmek, gezmek istedim. Arkadaşlarımın eve gelmesini istedim. Erkek olması, kadın olması bir şey değiştirmiyordu. <laughs> Yani arkadaşlarım hepsi çünkü. Ama ben bunu anlatamayacağımı fark ettiğim zaman kendi içime gömüldüm. Yani bunu anlatamazdım. Nasıl anlatabilirdim peki?
Ne oldu da bunca zaman yaşadığın bu hayat seni bu noktaya getirdi?
Ailem üniversite okuduktan sonra öğretmenlik okumak istediğimi biliyordu. Destekliyorlardı. Aynı zamanda eski sözlüm.
Eski sözlün.
Evet.
Hı hı.
Yine başta söylediğim gibi çok sevgi. Çok sevgi bazen her şeye iyi gelmiyor sanırım. Yani sevdiğim, değer verdiğim bir insanın beni aynı şekilde sevmesi, bir şeyleri daha farklı anlamaya başlamak.
Neleri mesela?
Yürümek istediğim yolu
Neydi yürümek istediğin yol?
belki de yalnızlıktı.
Neydi bu yalnızlığa engel olan ya da kimdi?
Söylediğim gibi eski sözlüm beni çok seviyordu. Ben de onu çok seviyordum. Evlenecektik. Bunun hayali, bunun konuşmaları, bunun hayatımızı bu şekilde şekillendirmesi, aileler. Ve biz cinsel bir ilişkiye girdik bir kez değil, birçok kez. Ve bu benim için çok değerli, çok kıymetli bir şey. Çünkü bir insanla bir şeyi paylaşmak, ona kendini sunmak, kendini teslim etmek belki de çok değerli bir şey. Ve hayal ettiğim gibi bir hayat bu adamla birlikte olur sandım. Ve asıl sorun burada başladı. Ben yüksek lisansa gittiğimde bunun böyle olması gerekmediğini fark ettim. Ama beni tutan şeyler vardı. Onunla birlikte oldum. Onunla bir bağım vardı. Aileler vardı. Nasıl devam edebilirdim? Bu çatışmanın içinde aslında kaybettim her şeyi. Kendimle çatışmaya burada başladım. Değerlerim, yaşadığım, yaşamak istediğim, bu sorun, aslında sorun yaşamak istediğim insanla yaşamaktı bunu. Ama o insan o değildi. Ve bunu yurt dışına gittiğimde fark ettim aslında. Asıl olay burada başladı. Geri döndüm. Bunu fark ettikten sonra ve ayrılmak istediğimi söyledim. Ve aileler, annem, babam, onun ailesi, o namusu kirlenmiş bir insandım artık.
Hı hı.
Hayatıma ya o adamla devam edecektim ya da ailem benim yanımda olmadığını söyledi.
Evet, teşekkür ediyoruz. Bütün bu çelişkilerle birlikte danışan geldi. Yolunu bulmak istiyordu. Aslında yolunu biliyordu ama bunun en doğru şeklini nasıl vereceğini kavrayamıyordu. Ve bir süre çalıştık. Sonra bakalım neler oldu. Şimdi nasılsın? Neler yapıyorsun?
Sizinle görüştük. Süreç benim için o kadar güzeldi ki. Sizinle görüştükten sonraki süreç. Yani gerçekten kendimi bulduğumu hissediyorum. Biriyle bir şeyleri konuşabildiğimi, birinin beni anlayabildiğini, aslında her şeyin bu kadar, namus kelimesinin bu kadar da önemli bir şey belki de yaşadığın insanla alakası olduğunu, namusunun o insanla ilgili olduğunu. Sonrasında çok güzel gelişmeler oldu. Bir insanla tanıştım, başka biriyle. Özgüvensizdim ilk başta. Nasıl yapabilirim diye. Ama yaptım. Başardım. Ondan sonra o da olmadı. Ama dedim ki devam edeceksin. Devam edeceksin. Çünkü hayat sadece bundan ibaret değil. Mesleğim var elimde. Gül gibi. Çok seviyorum öğretmenliği. Ve bu süreçte çok tatlı biriyle tanıştım. Şu anda evliyim. Çok mutluyum. Beni olduğum gibi kabul eden, beni gerçekten seven bir insan. Ve güzel bir süreç yaşadım aslında. Bunların hepsi sayesinde ben şu anda bu hayatı yaşıyorum.
Aile, namus, inançların, bütün çocukluk değerlerin, senin edindiklerin ve sana verilenler seni çok zorlamışlar.
Evet.
Şimdi nasıl gidiyorsun değerlerinle?
Hala sorguluyorum. <laughs> Ancak bu kadar net olmak gerekmediğini fark ettim. İçimizde o. O değerler, o his içimizde var olan bir şey. Bizim kalbimizde var olan bir şey. Bizim beynimizde var olan bir şey. Beynimizi etkileyen bir şey olmadığı zaman aslında iyi bir insan olmakla zaten gereken her şeyi veriyorsun vermen gereken kişiye. Belki şu anki hayatta, belki sonraki hayatımızda. Ben mutluyum. Ben yanlış bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Hayatım gayet güzel ilerliyor. Eminim ki eğer bunu yaşamasaydım hiç istemediğim bir hayat, hatta belki de hayatsızlık olabilir. O yüzden çok mutluyum.
Vermekten bahsediyorsun. Almak,
Şu anda.
Senin kendine aldıkların. Nasıldı, şimdi nasıl?
Nasıldı? Manevi olarak çok şey aldım. Vermek kısmında hep yetersiz kaldı bir şeyler. Hep bir yetersiz tarafım görüldü. Şimdi ikisi de aynı. İkisi de eşit. Ve aslında karşımdaki insanla, ilişkide olduğum insanla alakalı aslında bu. İyi insan olmakla alakalı. Eşit şu an. Aldığım ve verdiğim artarak çoğalıyor şu an.
Ne güzel bunu senden duymak. Ve tekrar teşekkür ediyorum. Bizimle paylaştığın için. Bizi izleyenler eminim bundan çok şey çıkaracaklar. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler. Düşünce şeklini değiştirmek değil, bunu kabul etmek ve bununla devam etmek. Ne yaptığını bilerek, ne istediğini bilerek, ne hissedeceğinin, neyi arzu ettiğinin farkında olarak. Hepsi bu. Sonra hem kendi hayatınızı kazanıyorsunuz, hem de yaşam sizin oluyor. Teşekkür ederiz.